Tarihin bilinen ilk Türk devleti olan Hunların büyük hükümdarı Mete Han, milattan önce iki yüz otuz dört yılında doğdu. Babası Hun hükümdarı Teoman'dır. Mete Han'ın doğduğu coğrafya özellikle sert kışların geçtiği bozkırlardı. Aynı zamanda çocukluğundan beri görmüş olduğu savaş ortamı sayesinde çok sert bir kişiliğe sahip olduğu bilinir. Gençlik yıllarında katıldığı savaşlarda cesareti ve zekası özellikle Çin kaynaklarına konu olmuştur. Tüm bu durumlar göz önünde bulundurulduğunda Mete Hun devleti için en önemli veliaht konumdaydı. Ama kaderin planı farklıydı. Özellikle babasının bir Çinli prensesle evlenmesi sonucu yeni bir erkek çocuğunun olması ve Çinli prensesin kendi oğlunu veliaht ilan ettirmek için Mete'ye karşı babasını doldurması kaderin cilvesini değiştirecekti. Eşi tarafından kışkırtılan Teoman, Mete'yi o dönem düşman kabile olan Yüeçilere esir verdi. Bir şekilde Yüeçilerin elinden kurtulan Mete ülkesine geri döndü ve devlet adamlarının desteğini alarak babasının karşısına çıktı. Babası istemeyerek de olsa oğluna bir ordu vererek onu ödüllendirdi. Mete Han babasının kendisine verdiği orduda köklü değişiklikler yaptı. Orduyu on, yüz, bin ve on binlik birlikler haline getirdi ve bunları demir bir disiplinle yönetti. Sadakat testleriyle ordusunu tamamen kendine sadık kıldı. Babasıyla çıktıkları bir av sırasında kendisine sadık askerleriyle birlikte yaptığı darbeyle Hun tahtının başına geçti. Hun tahtına geçen Mete özellikle vatan sevgisiyle yoğrulmuş bir gençti. Dolayısıyla bu topraklarda bütün Türk boylarının birlik olmasını istiyordu. Bütün Türk boylarını kendisine tabi kılmak için çalışmalara başladı. Türk boylarını tek bir bayrak altında topladıktan sonra hedefi Çin'di. Özellikle orduda yaptığı değişiklikler, kendisinin bulmuş olduğu çavuş oku ve hilal taktikleri sayesinde Çin devletine çok ağır mağlubiyetler yaşattı ve vergiye bağladı. Çin devletinin Hun ve Moğol baskısından kurtulmak için yaptırmış olduğu Çin Seddi bu korkunun ne kadar büyük derecede olduğunu gözler önüne sermektedir. Mete Han yalnızca Çin'i değil, çevresindeki kavimleri de dize getirdi. Zamanında esir düştüğü Yüeçileri batıya sürdü. Tunghu kavmini ağır bir yenilgiye uğrattı. Tunguzlar ve diğer boyları Hun egemenliği altına aldı. Böylece Orta Asya'daki tek güç haline geldi. Mete'nin bölgedeki diğer Türk boylarını tek bir çatı altına toplaması ve diğer kavimleri kendi etkisi altına almasıyla birlikte tarihte bilinen ilk Türk devleti kurulmuş oldu. Milattan önce yüz yetmiş dörtte hayatını kaybettiğinde ardında yalnızca Çin'i titreten bir imparatorluk değil, bütün Asya'ya hakim olan bir Hun devleti bıraktı.